Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda nereye hangi yağ konur, kaç numara yağ konur onlardan bahsedelim. Makinamız Daewoo, şey Doosan. Önceden Daewoo'ydu, şimdi Doosan'a çevirdi. Genelde yüzde doksan makineler çoğunlukla aynı. Sadece bir Cat biraz kendine özel falan yapıyor da. Yani Hidromek'ti, oydu, Hyundai'di falan. Arkadaşlar burası seksen doksan. Burası seksen doksan. Kalın yağ konuyor buraya. Makaralarda öyle bir yağlama, yağ değiştirme gibi sistem yok. Sadece cer kısmında, dişli kısmında seksen doksan yağ kullanılıyor. Yukarı çıkalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu makine iki bin on yedi model, on bin saatte. Burası yakıt deposu arkadaşlar. Bildiğiniz gibi hani burada mazot, Euro dizel yağ konuyor. Arkadaşlar burada kule motorumuz var. Kule dişlilerin olduğu kısım. Burası da aynı şekilde arkadaşlar. seksen doksan. Cer, kule seksen doksan. Çünkü burada büyük dişler, kalın dişler olduğu için buranın yağı seksen doksan. Arkadaşlar hidrolik yağı da burası. Bunun sistemde şura açıyorsunuz buradan. İsterseniz buradan. Burada filtre var. Filtresi buradan değişiyor. Tam bu kısım. Şunları söküyorsunuz. Yağ doldururken buradan. Şimdi burası da kırk altı veya altmış sekiz. Ama yani servis ne söylüyorsa pompanın durumuna göre artık o da. Şuraları açalım. Burası motor kısmımız arkadaşlar. Burası kilitliymiş. Onu bir açalım. Evet, açtık. Aslında açık ama kilitte sıkıntı var herhalde. Yer yer açık, bura kapalı. Aynen. Kilit bozulmuş arkadaşlar. Arkadaşlar burada da motor var ya. Motora da antifriz koyuyorsunuz. Su doldurduğunuz yere. Soğutma sıvısı, antifriz. Motora da on beş kırk yirmi elli. Ha, motorun yağ yakma durumuna göre artık yirmi elli de koyabilirsiniz. on beş kırk da. yirmi elli biraz daha kalın. Motor biraz zor yakar ama onun çaresi de o değil tabi. Ama standart on beş kırk. Marka olarak da artık siz ne istiyorsanız. Ya duyduk, duyduğuma göre yağ yakan motorlarda Lukoil'in motor yağını kullanmanızı tavsiye ediyorlar. Birkaç kişi de kullanmış. Yani yağ yakması bitti diyorlar motorun. Artık o yağın da özelliği nedir? Artık bilmiyorum. Dediğim gibi makine Doosan iki bin on yedi model. Maşallah makine de temiz. on bin saatte.
Güzel yani makine, beyaz kaportasını tabi şirket makinesi olduğu için arkadaşlar yemişler biraz ama pompası da yine Kawasaki. Mazot çekeceği bunun mesela buraya koymuş adam. Ön taraf komple şey yeri. Ama güzel. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, serilik, konfor, klima Hidromek'ten çok çok üstün bir makine. Yani o kadar da garanti vereyim size. Arkası böyle. Tabi bu ana firmanınmış ama satın alınmış. Şahıs almış bunu. Biz de öyle bir şöyle bir gün falan idare etmeye geldik. Boşluğum, benim de boşluğum vardı. Böyle radyatör sistemini, mazot, yani şase filtresini oraya koymuşlar. Çok güzel. Kışın acaba soğukta donma yapar mı? Çünkü buradan hava çektiği için. Ya donmaz herhalde ya. Şöyle radyatörü de. Yani bayağı bir biraz şey yapmışlar ama. Hava filtresi standart aynı Hidromek gibi. Buradan valfi görebiliyorsunuz, dağıtım, dağıtım sistemini. Şöyle. Bir tane takım tandığı sığıyormuş iyi buraya da. Yani hava filtresi de tabi doludur büyük ihtimal. Aynen. Makine güzel. Şimdi içinde size göstereceğim. İçi yani havalı koltuk. Aynı Hidromek gibi. Ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar size. Ben öyle yani bir iki günlüğe geldim. Ben sürekli çalışmayacağım. Çalıştığım bir yeri var. Arkadaş rica etti. Biraz da benim iznim boşluğum vardı diyelim. Öyle bir geldim de. Yani içim içi güzel böyle. Arkadaş bidon falan koymuş da bu, bu kadar büyük bir şeye gerek yok aslında. Yani koltuk falan havalı böyle arkadaşlar. İndirme, kaldırma. Şöyle bir binelim içine. Yine aynı şekilde şu kilit. Aynı bütün makinelerdeki gibi aynı. Bakın kapı kolu şöyle çalışıyor bakın sistem. Yani güzel, benim hoşuma gitti makine. Yani şöyle koltuğu moltuğu güzel. Tabii şöyle temiz kullanma beceremeyenler böyle şeyler koyuyor da gerek yok aslında bunlara. <coughs> Soğutma sistemi arkadaşlar güzel. Bakın mesela burada dolabı var. Burada da aynı klima üfleme yapıyor buraya. Yani burayı soğutuyor diyelim. Şurada da var bir tane şeyi. Bura büyük ihtimal dediğim gibi sigorta yeridir. Sigorta paneli burada. Beyin de büyük ihtimal alttadır.
Kontağımız burada arkadaşlar. Bakın motor saatimiz de bura. Şöyle göstereyim ben size, netlesin. on bin üç yüz falan. Kontağı bir tane çeviriyoruz. Klima devreye girdi. Kapatalım klimamızı. Bakın. Yani güzel makine aslında. Yani ekran mekran şahane. İçine toz almamış yani. Düşün, hidromekte o kadar uğraşıyorduk toz alıyor diye. Şey falan yok. Toz moz yok makinede. Marşı da bastık. Depomuzu da doldurduk tabi. Yani güzel arkadaşlar. Yani şuralara yani bunu kullanan adam biraz beyinsiz herhalde bir adam benziyormuş ki. Bakın bunu hiç erinmemiş. Şey yapmamış. Bakın. Yani hortum ortadan da bölük değil. Geçirme desek geçirme değil yani. Bunu süren geri zekalı bunu buraya erinmemiş. Bunu sökmüş şu kolu. İçine hortumu geçirmiş. E ne anlamı var ki? Zaten içerisi zaten şey olmuş, çizilmiş. Yani bu kadar da salak adamları var yani bu makine sektöründe. Bakın şunları sökmüş. Söküp hortumları takmış. Hortumun ne anlamı var? Şurada güneşliği var arkadaşlar. Güzel, çok kullanışlı. Mesela tavan, tavanda böyle kilitli militli sistem yapmışlar tavana da. Camlar arkadaşlar orijinalden koyu. Yani orijinalden fabrika çıkışı koyu. Daiwalar bu şekilde şey yapıyor. Bakın şuraya küçük bir kül tablası koymuşlar. Güzel. Ayrıntısı yani iyi. Bak burada mesela çakmaklık var. Telefon şarj etmek için. Şuraya telefonunuzu koymak için böyle bir yere koymuşlar. İki tane çakmaklığı var. Pedalları böyle. Bakın pedalları çok hafif. Çok yumuşak. Şurada bardak koyma yeri var. Klima şeyi buradan üfleme yapıyor. İşte şurada havalandırma kısımları var. Ha biraz uğraşmışlar ama fazla dağıtamamışlar makine. iki bin on yedi olduğunda gene biraz da sağlam bırakmışlar yani makineyi. Yani levyeleri falan çok güzel, çok yumuşak. Emniyet kemeri çok en sevdiğim, en kullanışlı emniyet kemeri. Şuradan takıyorsunuz. Bakın taktınız. Kendinizi askıya alacaksanız şuradan bir, bir tur indirin aşağı. Tamam, daha sizi bırakmaz. Aynası falan. Yani bilmiyorum, Daiwa güzel makine yapmış yani. Şu levyelerin falan rahatlığı. Yani şunda ben çalıştım öğlene kadar. Hiç yormadı beni. Yani şunlara falan gerek yok arkadaşlar. Şu mak- kullanırız makine sade kullanın. Orijinal halinden kullanın. Sağını solunu delip yapıştırma ne yapmayın yeter ya. Bunlar çok gereksiz şeyler. Şunu. Gazı mesela burada arkadaşlar.
Ekonomide çalışıyor. İki tane modu var. Power, Standart, Power, Standart. Daha da istesen bir ekonomiye de alıyorsunuz da gerek yok. Standart olsun. Şu zaten şey otomatik rolantisi. Kulla-, ekran kullanımı çok kolay. İşte batarya şarjını gösteriyor. Pompanın şeylerini söylüyor. Pompa basınçlarını falan görebiliyorsunuz. Ha, bu makinede kamera yok herhalde. Ha, yok. Kamera var, ya vardı, hak ettiler. Tamam. Bunlara falan girmeyelim arkadaşlar. E S C. Nerede bunun E S C'si arkadaş? Heh. İptal. Ha, ha, tamam. Ekran dokunmatik değil arkadaşlar. E S C Home ileri geri. Aha. Neyse. Oradan geri yapamıyor. En güzeli. Ha. <coughs> Ya çoğu ekranda yapacağınız şeyler de burada mesela. Hızlı koşması burada. Hızlı yürümesi falan. Mesela burada gün olarak da diyor ki bugün salı diyor. onuncu ayın onu diyor. on üç sıfır yedi. Tek bir şeyi kapıda şu camda bir boşluk var. Artık buraya da sigara sıkıştırdık. Çok tangır tangır ötüyordu. Kapısı mapısı şöyle yani rahat bir şekilde açılıyor. Kol falan yok. Yani şu alt camı in-, çıkartması çok kolay. Tavan camını mesela kaldırması çok basit. Halat sistemi yapmışlar. O da size yardım ediyor bir yandan. Arkada şey, şey var. Şuradan açalım klimamızı. Ya klima şahane diyebilirim arkadaşlar. Yani sıfır makinelerde çalıştık da şöyle iki bin on yedi model on yedi, on sekiz, yani iki bin on yedinin sonuyla da on sekiz diyelim bu makineye. Yani şu makinenin kliması gibi klimada görmedim. Konforu iyi, rahatlığı iyi. Bakın şuraya da şöyle bir ayrıntı koymuşlar. Demir kolunuzu dayamak için. Ekran netliği güzel. Hemen şuradaki havalandırma zaten sizi bayağı bir hemen anında serinletiyor. Buralarda isterseniz ekstra bir şeyler takabiliyorsunuz buralara. Tuş olarak. Koltuk dediğim gibi havalı. Şöyle göstereyim ben de size.
Havalı koltuk var. Levyelerle beraber iniyor kalkıyor bakın arkadaşlar. Heh. Şöyle ekranda bir şey var. Bu da bir sensörde sıkıntı var herhalde. Arıza gösteriyor ama herhangi bir sıkıntısı yok. Daha anlatabileceğim bir şey yok arkadaşlar. DOOSAN böyle yani. Güzel bir makine. Tavsiye ederim. Yani bir hidromeye tavsiye etmektense şu makine tavsiye etmek daha iyi. Alan da memnun olur, kullanan da. Gördüğünüz gibi makinede önemli olan şey pompa. Pompası da güzel. Aynı hidromen kullandığı pompayı kullanıyor bu da. Ama motoru göremedik. Motorda büyük ihtimal Cummins'tir. Büyük ihtimal. Çünkü Hyundai'ye eşdeğer bir makine bu da. Hyundai da Cummins kullanıyor. Bu da büyük ihtimal Cummins'tir. Cummins yani. Cummins diye geçiyor. B M C motor olarak da geçiyor. B M C kullandı kamyonlarda falan. Benim hoşuma gitti yani. Bakın teyp de burada. Şöyle göstereyim size. Teybin yeri bura. Teyp bile hala orijinal ve çalışıyor yani, düşünün. Öbür tarafta bir şeyimiz var mı? Yok. Arkada bir klima difüzörlerimiz var. Başka bir şey yok. Camımız da böyle rahat bir şekilde açılıyor. Bak buraya film çekmişler. Ama onun güzelliği şu cama. Yani cam orijinal. Orijinal koyu büyük cam takıyorlar bunlara. Anlatabileceğim bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi celler seksen doksan, motor yağı on beş kırk, yirmi elli. Artık motorunuzun durumuna göre. Ee, hidrolik kırk altı veya altmış sekiz. Genelde kırk altı kullanıyorum ben. Genelde kırk altı koydum tüm makinalara. Çalıştığım makinalara. seksen doksan kule yağı yine. Kule de seksen doksan. Kulenin gre-, gresi var. O da molibdenli gres koyan var. Yeşil gres koyan var. Artık gres olsun da ne olursa olsun deyip eline geleni koyan da var. Onu da fark etmez. Yani artık anlatacak bir şey yok arkadaşlar. Bu arada da Daewoo'nun da videosunu çekmiş olduk. Hem bu arada da işte nereye ne yağ konur onları öğrenmiş olduk. Bakın kovası da yani bayağı güzel. Kırıcı tesisatı da var ayrıca makinede. Yani arkadaşlar kolay kolay hiçbir makine kötü demem ama iyi de demem. Neyse onu söylerim. Yani gerçekten Daewoo'da güzel bir işler yapmış. Eski makineler bilmedim hiç. Bu iki bin on yedisi işte. Yeni ilk defa denk geliyorum yıllardır Daewoo'ya. Genelde denk geldi gitmedim. Hani şey yapmadım. Bilmedim yani. Ama güzel.
Yani iyiyse iyi, kötüyse kötü. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz yani makinenin içi yani şeyi. Bilmiyorum, rahatlık çok iyi. Levyeleri çok yumuşak. Bakın serçe parmakla. Yani hidromekte, hidromekte de video çektim size. iki yüz otuzda, üç yüz onda, yenisinde, eskisinde. Vallahi benim kararım Doosan yani. Daiwa. Tercihim bu olurdu. Şu anda bu arkadaşlar bu makinenin piyasa değeri üç buçuk dört milyon arası gidiyor. Yani üç milyona falan, üç milyon falan ediyor şu anda. üç milyon paranız olsa bu işe yatırım yapar mıydınız? Yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.